Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass alacağım ve şurada gördüğünüz kostümü deneyeceğim. Şu büyük kutuyu açmayacağım bu arada çünkü o kadar çok kutu açtım ki hiçbirinden yıldız gücü çıkmadı. Bana çıkabilecek tek şey yıldız gücü şu an. O yüzden onu başka karakterlerin gelmesi için biriktireceğim. Zaten biliyorsunuz bütün karakterlerim var. O yüzden şöyle direkt buradan mı alsam, dükkandan mı alsam? Benim de takıldığım yere bak ya. <laughs> Tamam, dükkandan aldım. Güzel, şunun fotoğrafını tamam. Aha, tam giderken çektim. Şimdi Raccoon Penny'e aldım. Oo, güzel kostüm yalnız. Yalnız bu güzel kostüm işte. Tamam. Ha, rozeti de geldi. Evet, artık Brawl Pass kostümlerinde rozeti olmaya başladı. Ben rozetine de bakamadım, onun da bakayım da. Nerede rozeti be? Öf, ben direkt şuradan. O kadar çok karakter olunca bulunamıyor yani. Enderlik. Tamam. Tamam, güzelmiş. Evet, sonunda normal Penny'den kurtulduk. <laughs> Raccoon Penny çok güzel. Bir dakika, bir ekran siyah oldu sanki. Neden siyah oldu? Bir salise böyle ekran siyah oldu. Şimdi olmadı. Az önce siz gördünüz mü? Ekran siyah oldu. Neyse. Ben bir maç atacağım. Ya şurada görevimiz var. Tamam. Onda da puan iyileş. Tamam. Kostüm deneyelim bakalım. Nasılmış? Abone, like istiyorum. VS videoma 30 like'da VS'nin diğer bölümü gelecek bu arada. Zaten videoda söylemiştim. Bu arada atışlarını anlayamadım. Ne atıyor bu ya? Neyse, ne atıyorsa atıyor. Biz maça odaklanalım ya. Yalnız attığında hani paralar çıkıyor ya normalde birine vurduktan sonra geriye böyle üçgen şeklinde. O atışında para yerine ne çıkıyor? Tamam, kemik çıkıyormuş, güzel. Ama öldüm. <laughs> Dynamike ne yaşıyorsun ya? <laughs> Bir tanesi kırıldı sadece. Ne oluyor ya? Hadi gel. Hadi hadi. Hayır, hayır ya. Dynamike. Ah. Dynamike ne yapıyorsun ya? <clears throat> Aa, öldüm. Yalnız Tik oraya ultini at. Tik'in de beyni yok. Ben aslında oraya açmasalardı, ben oraya taretimi koysaydım kimse <laughs> konuşamadım. Kimse erişemezdi. Güzel olur. Aha. Orada Poco orada öldürdüm. Uy, çok güzel. Al onları al. Alamadı değil mi? Öf ya, Dynamike. Yok, Dynamike demiş, bir dakika bakayım. <laughs> Diğeri neydi? Bir dakika, bir canım da olsun. Ondan sonra geleceğim ben. Ben de öldüm. Tikmiş. Tik, sen neden ölüyorsun kardeşim? Aha, öldürdüler. Ama yine aldılar ki. Aha, taretimi atıyor bu arada. Taretimin çöp kutusunun içinde bir rakun ve çok küçücük olması güzel ya. Bir de yeşil bir şey atıyor. Tuhaf. Aha, ne? Ya. Aha, kaybetme animasyonunu da görüyorsunuz şu an. Evet, kaybetme animasyonunu da göstermiş olduk. Kazanma animasyonu zaten bak, bu da böyle sallanma animasyonu. Kimsenin göstermediği aslında 3. animasyon da var bu. Baştan çıkınca böyle gözüküyor ya o. Kazanma animasyonu da bu zaten. Evet. 30 düşman yok et baskesi. Aa. Yalnız emoji güzelmiş. İyiymiş, beğendim. Tamam. Video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Nereden yapıyoruz öyle? <laughs> Like attınız mı? Bak, kapatıyorum videoyu. Atın ha. Atın atın. Görüşürüz.